Ha, o da bende de var ya. Bende de var.
Manşet. Gerçek çok net.
Mutluyum. Uzun zamandan beri dışarı çıkamıyorduk.
Evet.
İyi oldu çıkmamız. Evde sıkılıyorduk, böyle şey oluyordu. Dışarı çıkınca biraz ferahladık. Biraz dışarılarda geziyoruz işte.
Evet.
Bakıyoruz etrafa.
Şu an çok güzel bir duygu. Herkes şey herkes dışarı çıkmak istiyor ama bu virüsten çıkamıyoruz.
Evet.
Ondan işte bizim sokağa çıkma iznimiz geldi bugün de.
Evet.
Biz de çıktık, eğleniyoruz. Gezdik, amcamları gördüm.
Evet.
Çok güzeldi. Ha, kitap okudum, ders çalıştım.
Evet.
Evet, çalıştım ders.
Tele
İyi hissediyorum, mutluyum. Babamla birlikte çarşıda gezmiştik. Birlikte her tarafları gezdik. Evimizde ödevlerime, derslerime çalıştım. Kendi kendime istediğim her şeyleri.
Evet.
Yani herkes dışarı çıkma yasağını iyi geçirsin. Yani bu günlerimiz bizim kötü günlerimiz ve bu günlerimizin iyi olmasını diliyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.